İngiltere seyahatini planlarken gidiş dönüş uçak biletini flexible olarak almanı öneriyorum. Bunun sana iki faydası olacak. Bunlardan ilki, niyet mektubunda gidiş dönüş uçak biletimi satın aldım yazabiliyorsun. Hatta satın almış olduğunuz ve ödeme yapmış olduğunuz dekontu da mutlaka sisteme yükleyin. Bu sizin Türkiye'ye döneceğinizle alakalı daha ciddi kanıtlar sunmanızı sağlayacaktır. Örneğin 1 Aralık'ta seyahat planladınız gidiş olarak ama siz 1 Ocak'ta da seyahat edebilirsiniz. Neden? Flexible aldığınız için gidiş dönüşünün tarihini değiştirebilirsiniz. Zaten size 6 aylık vize verilecek. Ya da normalde otel rezervasyonu, uçak bileti ve diğer bütün başvuru formlarında 2000 sterlininiz olduğu için 4 günlük bir seyahat planladınız. Ne yapabilirsiniz? Vizeniz çıktıktan sonra İngiltere'de seyahatinizi dilediğiniz kadar uzatır, dönüş biletini de flexible aldığınız için tarihini tekrardan değiştirebilirsiniz. Hatta 3 faydası var. Üçüncüyü de anlatayım. Vizeden red alırsanız flexible bilet aldığınız için bilete ödemiş olduğunuz tutarı da iade olarak alabilirsiniz.